Yeter, yeter büyük anne. Bu kadar da fazla artık. Bu yalana bir son ver.
Tapu kızım.
Hayır, beni teselli etme büyük anne. Beni bu yalanın içine sürüklemeni istemiyorum daha fazla. İçça'yı tuzağa düşürmek istedin. Ama ben de zarar gördüm.
Tapu kızım, o fareye gününü göstermek istiyorum.
İçça umurumda bile değil büyük anne. Ben Veer'imi istiyorum sadece. Benim Veer'imi. Onun aşkını istiyorum sadece. Anlamıyor musun?
Tapu kızım, neden endişeleniyorsun? Ben senin yanındayım.
Nasıl endişelenmeyeyim büyük anne? Bugün neler olduğunu gördün değil mi? Bu yalanın ortaya çıkmasından çok korkuyorum. Yalan söyleyerek Veer'i kaybetmek istemiyorum artık. Hayır. Bu olmaz.
Tanrı en iyisini bilir.
Bir gün nohut ezmesi, bir gün patates, bir gün başka bir şey.
Ne oldu?
Şişmanlıyorum büyük anne, baksana. Hemen, hemen bugün spora başlayacağım.
Tanrı en iyisini bilir. Delirdin mi sen?
Neden?
Düşünsene, bu şekilde hamile kadınlar spora gitmez yavrum. Hem gidersen zayıflarsın kızım.
Bütün gün evde ne yapacağım ki? Spora giderim daha iyi.
Bu şekilde hiçbir şey elde edemezsin. Kızım, bir şeyleri elde edebilmek için fedakarlık lazım. Ben sana meyve suyu getireyim.
Merhaba. Slim Fitness mi? Ben Tapasya. Hemen bugün kayıt olmak istiyorum da. Bugün egzersize başlayacağım. Tamam, teşekkür ederim.
Tapasya?
Ah anne, sen mi geldin?
Tapasya. Bak sana yeni CD'ler getirdim. Dinlersin. Eminim hoşuna gider. Bugün sana köyümüzden halis tereyağı getirttim. Sana onunla güzel bir helva yaparım. İçine de bol tereyağı. Seversin değil mi?
Evet. Anne, arkadaşlarım dedi ki bana hamile olan anneye ve çocuğuna Yoga dersleri çok iyi geliyormuş. Dediler ki çocuk bakımıyla ve anne sağlığıyla ilgili şeyler de öğretiyorlarmış. Yani eğer izin verirsen ben o derslere katılmak istiyorum.
Peki tamam. Bugün gidecek olursan olabilir. İstersen şoföre söyleyeyim, seni o götürsün. Olur değil mi?
Teşekkür ederim anne.
Bu yeleği kendi ellerimle örmüştüm. Oğlum Vanş için. Örgüsüne bak. Ne kadar düzgün. İlk evladımız olduğu için çok özenmiştim. Kusursuza yakındı, harikaydı. Bu da ilkokul kıyafeti. Okula giderdi. Bu da çok sevdiği, çok sevdiği bir gömlekti. Ne kadar güzel giyinirdi.
Teyze, ya bu?
Hemen kaldır onu. Bir daha da çıkarma.
Neden teyze?
Öyle işte. Çünkü görmek istemiyorum. Benim sevdiğim oğlum bunları kesinlikle giymezdi. O temiz bir çocuktu. Sonra onu yoldan çıkardılar. Vanş değişti. Sonra oğlum bir sürü kötü alışkanlık edindi. En sonunda da biricik oğlum canına kıydı.
Canda, bu kötü hatıraları ortalıktan kaldır. Bayan Gumanti, Vanş eminim sizinle gurur duyuyordur.
Ama ben hata ettim. Ona iyi bakamadım hanımefendi. Maalesef öyle. Tanrı bana şimdi bir şans daha verdi. Ve bu sefer hata yapmayacağım. Doğacak olan torunuma çok çok iyi bakacağım.
Evet tabii. Artık biraz dinlenin siz. Canda, hadi götür bunları. Üzülmeyin artık. Bir tarafta bu delirmiş, bir tarafta da Tapasya delirmiş. İşler iyice sarpa sarmadan bir şeyler yapmam gerek. Gerisini en iyi Tanrı bilir.
Hanımefendi, Tapasya hala gelmedi.
Gelmek üzeredir.
Büyük anne, bu bebek Tapasya'nın çocukluğundan mı?
Evet. <laughs> Divya bunu tam 4 yaşındayken vermişti. O zamandır saklıyorum.
Tapasya kızım, demek geldin. Hoş geldin. Hanımefendi de bebeğinden bahsediyordu. Söylesene. Yoga dersin nasıldı, iyi miydi? Söyle neler öğrendin?
İlk gün olduğu için diyetten ve çocukla nasıl ilgileneceğimizden falan söz ettiler işte anneciğim.
Öyle mi? O zaman göster bakalım bebek nasıl tutulur. Canda?
Böyle işte.
Aman Tanrım.
<laughs> Tanrı en iyisini bilir.
Bebeği böyle mi tutacaksın?
Bayan Gunvanti, onlarla bizim aramızda nesil farkı var. Tapu kızım da bilmiyor. Hı? Ver kızım. İşte böyle. Ha? Görüyor musun? Söylemiştim. İlk 3 ay bebeğin başı çok hassas olur. O yüzden elimizi böyle altında tutarız, destekleriz. Tamam mı canım? Buraya götürürsen de böyle işte. Anladın değil mi yavrum? Evet, işte böyle.
Evet öğretmişlerdi de ama ben heyecandan unutmuşum.
<laughs> Endişelenme kızım. Yavaş yavaş öğreneceksin.
Sorun değil tabii. Büyük annenden öğrenirsin.
Ah, Tanrı en iyisini bilir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।